Elazığ Akıncılar Derneği'nin başlattığı Diriliş Sohbetleri'nin ilk konusu Türkiye'de gençlik hareketleri ve akıncılar oldu.
Elazığ Akıncılar Derneği tarafından Diriliş Sohbetleri'nin ilki düzenlendi. Program belirli aralıklarla dernek üyeleri tarafından düzenlenmeye devam edecek. Programın konuğuysa Milli Gençlik Vakfı eski başkanı Mesut Turan oldu. Elazığ Akıncılar Derneği Başkanı Tevfik Sadak ilerleyen haftalarda toplantılarının devam edeceğini söyledi.
Mesut Turan hocamız bir açılış gerçekleştirecek. Bundan sonraki haftalarda diriliş şeklindeki toplantılarımız Akıncılar Derneğimizde gerçekleşecektir. Teşekkür ediyorum.
Milli Gençlik Vakfı eski başkanı Mesut Turan, Akıncıların tarihi sürecini anlattı.
Akıncıların nasıl oluştuğu, nasıl gerçekleştiği ve nelere sebep olduğu, nasıl bir değişimin e, gerçekleşmesinin kapısını araladı. Bunları dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağız.